Merhaba arkadaşlar. Palme otuz T Y T denemesinin üçüncü denemesinin çözümleriyle karşınızdayım. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz kimya her yerde ünitesinden bir soru. Eşleştirmeler yapacağız. Verilen tanımları adlarıyla eşleştireceğiz. Çeşitli metalik tuzlar, organik boyalar, plastikler içerebilen pigmentler dediyse hemen kalıcı dövme boyasına gittim bir C. Saçı şekillendirmek amacını okuduğum gibi hemen saç jölesi dedim. Temel maddesi alkol olan doğal esans yağlar, koku vericiler dedi parfüm. Saç rengini değiştirmek için zaten o da saç boyasına gitti. bir C, iki A olacak, üç D, dört D B olacak. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Periyodik sistemde aynı periyottalarmış. Hemen aynı periyotta olacak şekilde çizimimizi yaptık. A gruplarındalar. X oda koşullarında gaz halinde ve tek atomluysa tabii ki bir soy gaz olmalı, hemen söylerim. sekiz A grubunda. Y bileşik oluştururken elektron almıyormuş. Daima pozitif yüklü iyon oluşturuyormuş. Demek ki Y bir metal. bir A'da olabilir, iki A'da olabilir, B gruplarında olabilir. Şimdi hemen yanlışı bulmaya gidelim. X elementinin birinci iyonlaşma enerjisi Y elementininkinden büyüktür. Aynı periyottalar, sağa ve yukarı doğru artıyordu. X sekiz A'da olduğuna göre onunki daha büyüktür. Atom numarası sağ ve aşağıya doğru artıyordu. En sağda olanın atom numarası daha büyük olmalı. X'in atom numarası büyüktür Y'den. Y'nin oksijenli bileşiğinin sulu çözeltisi bazik olabilir. Evet, e, biz Y'nin metal olduğunu söylemiştik. Metallerin oksijenli bileşikleri bazik karakterlidir ya da amfoter olabilirler. Bu yüzden olabilir kelimesini kabul ettik. X elementi soygaz, Y elementi metal olarak sınıflandırılır. Bunu kabul etmiştik zaten. X elementinin elektronegatifliğinden bahsedemeyiz çünkü X bir soygaz. Soygazların elektronegatifliği yoktur. Bağ oluşturmaya yatkın değiller zaten. E şıkkı dolayısıyla yanlış olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım. X ve Y elementleri A gruplarında bulunuyorlarmış ve Lewis nokta yapıları verilmiş. Bu şekilde bir gösterim iyonik bağlı bileşiğe aittir. X metal, Y de ametaldir. Bunu hemen söyleriz. Başka neler söyleyebiliriz? X artı bir yüklü olduğu için bir A grubunda, Y eksi üç yüklü olduğu için beş A grubundadır. İyonların elektron sayıları aynıymış. O halde ben bu tarz sorularda hep elektron sayısını on olarak alırım pratiklik olsun diye. X bir A grubunda ve elektron sayısı on ise proton sayısı on bir olacak. Y eksi üç yüklü, elektron sayısı on ise proton sayısı yedi olacaktır. Bu durumda aralarında dört fark vardır. X ve Y'nin atom çapları arasındaki ilişki sola ve aşağıya doğru artıyordu çapımız. X üçüncü periyotta olduğu için çapı daha büyüktür, doğru. X elementi üçüncü periyottaki alkali metal ise Y'nin çekirdek yükü yedidir. Tam da verdiğimiz örnek çıktı. Y'nin katman sayısı X'in katman sayısından bir fazladır denmiş. Hayır, X'in katman sayısı bir fazla. Dördüncü yargı yanlış oldu. İyonik bağlı bileşiğin formülü X üç Y şeklindedir. Şimdi X artı bir yüklüydü. Y de eksi üç yüklü. Yükleri çaprazlarsak bileşik oluştururken X üç Y olacaktır. Bu da doğrudur.
Yeni sorumuz maddenin halleriyle ilgili bir soru. Grafiğimiz var. Saf bir katı var elimizde. Dolayısıyla katı hal değiştirirken katı sıvı ve sıcaklık artarken sıvı halde artık. Yanlış olanın bilgiyi bulacağız. sıfır dört dakika aralığında homojen görünümlüdür. Evet, sadece katı halde bulunuyor. sekiz ila on beş dakika aralığında kinetik enerji artar demiş. Sıcaklık artarken kinetik enerji artar. Evet, doğru bir bilgi. dört ila sekiz dakika aralığın maddenin erime süresidir denmiş. Hemen bakıyorum dört sekizde madde hal değiştiriyor. Katı sıvı heterojen görünümlü. sıfır ila dört dakika aralığında potansiyel enerji artar demiş. sıfır ila dört dakikada sıcaklık artıyor. Sıcaklık artarken kinetik enerji artar. Potansiyel enerji sabittir. D şıkkı yanlış. dört sekiz dakika aralığında madde heterojen görünümlüdür. Evet, katısıyla sıvısı bir arada bulunuyor. E şıkkı da doğrudur. Beşinci soru karışımlarla ilgili. Suyun içine belirtilen maddeler ekleniyor ve bazı yargılar verilmiş. Yanlış olanı bulacağız. Naftalin suda çözünmez heterojen karışım oluşturur. Zeytinyağı suda çözünmez heterojen karışım oluşturur. Etil alkol suda çözünür, homojen karışım oluşturur. Yemek tuzu N A C L suda çözünür ve homojen karışım oluşturur. Birinci kap süspansiyon, ikinci kap emülsiyondur denmiş. Katı sıvı heterojen karışımlar süspansiyon, sıvı sıvı heterojen karışımlar emülsiyondur, doğru. Üçüncü kapta moleküler, dördüncü kapta iyonik çözünme gerçekleşir demiş. Şimdi etil alkol C iki H beş O H moleküler yapılı bir bileşiktir. Yemek tuzu N A C L iyonlarına ayrışarak çözünür iyonik bağlı bir bileşiktir. B şıkkı da doğru. Dördüncü kapta oluşan karışımın tanecik boyutu on üzeri eksi dokuz ila on üzeri eksi altı metre aralığındadır denmiş. Şimdi dördüncü kaptaki homojen bir karışımdı, çözeltiydi. Eğer ki tanecik boyutu on üzeri eksi dokuz ila on üzeri eksi altı metre aralığındaysa bu bize kolloidleri ifade eder. Karışımı oluşturan maddenin tanecik boyutu on üzeri eksi altı metreden daha büyük ise süspansiyonları gösterir. Eğer ki on üzeri eksi dokuz metreden daha küçük ise tanecik boyutu, o zaman da bize çözelti olduğunu gösterir. Yani C şıkkında dördüncü madde için on üzeri eksi dokuz metreden daha küçük demeliydi. Çünkü dördüncü kabımızda homojen bir karışım var, çözelti örneği var. C bu yüzden yanlıştır. Birinci ve ikinci kaplarda oluşan karışımlarda dağılan fazın fiziksel halleri sırasıyla katı ve sıvıdır denmiş. Dağılan faz aynı zamanda çözünen demektir. Birinci kapta katı madde çözünüyordu, evet. İkinci kapta da sıvı madde, doğrudur D şıkkı. İkinci kap iki fazlı, üçüncü kap tek fazlı karışım oluşturur denmiş. Evet, ikinci kap heterojendi, üçüncü kap ise homojen bir yapıydı. Dolayısıyla E de doğrudur.
Altıncı sorumuzda bize verilen anyon ve katyonlarla bileşik oluşturacağız. P bileşiğine bakalım. Sodyum ve O H'tan oluşuyor. Yani hidroksitten sodyum hidroksit oluşur. A bileşiği magnezyum hidroksiti oluşturur. L bileşiği nitrik asidi oluşturur. M bileşiği hidroklorik asidi, E bileşiği de sodyum klorürü oluşturur. Oluşan bileşiklerin ne karakterli olduğunu yazalım. P baz, A baz, L asit, M asit ve E de bir tuzu gösterir bize. Şimdi yanlış olan ifadeyi bulacağız. P M'den E bileşiği oluşur, nötr tuzdur demiş. Evet doğrudur. Kuvvetli asit artı kuvvetli baz nötr tuzları oluşturur. A bileşiğinin sulu çözeltisi ele kayganlık hissi verir. Evet, çünkü bir baz. Yaygın adı kezzap olan L bileşiğinin pH'i yediden büyük değil küçüktür. Çünkü bu bir asit. L M'nin sulu çözeltisi mavi turnusol kağıdını kırmızıya boyar. L M bir asitti. Evet, turnusol kağıdını kırmızı yapar. Doğru. Tablodaki tüm bileşiklerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Asitlerin, bazların, tuzların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Doğrudur. Denememizin son sorusunda element ve bileşikler ile ilgili ortak olarak nelerden bahsedebiliriz? Bununla ilgili bir sorumuz var. Şimdi moleküler halde bulunma. Ametaller moleküler halde bulunuyorlardı. Hidrojen, oksijen, ozon gibi. Bileşikler de moleküler ve iyonik yapıda olabilirler. Dolayısıyla biz bunu alabiliriz. Kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrışma bileşiklere aittir. En az iki farklı atom içerme bileşiklere aittir. En küçük birimlerin atom olması elementlere aittir. Formüllerle gösterilme bileşiklere aittir. Yukarıda yazdığımız örneklerdeki su, sülfürik asit ya da yemek tuzu N A C L formülleri bileşiklere aittir. Genel ifade olarak elementler sembollerle, bileşikler ise formüllerle gösterilir dediğimiz için bu beşinci yargıyı almadık burada. Ancak bir konuda uyarmak istiyorum. Elementler atomik ve moleküler olarak ikiye ayrılırlar. Metaller ve soy gazlar oda koşullarında atomikken ametaller moleküler halde bulunurlar. Oksijen, ozon, hidrojen, flor, klor gibi. Biz bu soruda elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir genellemesini aldığımızdan dolayı birinci yargıyı kabul ettik. Formüllerle de gösterilebilirler. Bunu da unutmayalım. Ee, üçüncü denememiz de sona erdi. T Y T kimya nasıl çalışılır? T Y T ile ilgili ipuçlarını içeren bir YouTube videom var. Bakmanızı tavsiye ederim. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.